Herkese merhaba. Kırmızı Halı'dan Kliniğe de bugün Scarlett Johansson'ın estetiklerini, yüzünün değişimini, yüzüne yaptırdıklarını konuşacağız. Biliyorsunuz Scarlett Johansson organik markalara olan bağı, kendi hatta kurduğu cilt bakım markasındaki organik içeriklere verdiği önem, doğal güzelliğiyle ve yüzündeki yıllara meydan okuyan dirilik, duruluk, tazelikle bilinir. Ama Scarlett'ın biraz böyle zamansal değişimini incelediğimizde aslında kendisi kabul etmese de yüzünde bazı estetikler olduğunu düşündüren bazı değişimler var. Evet, tabii ki cilt kalitesi birazcık genetik. Biraz sağlıklı beslenme, biraz da çevresel faktörlerden korunma ile ilişkili. Ama organik içerikler kullansa ve yüzüne herhangi bir işlem yaptırmadığını söylese de cilt kalitesini korumak adına ben muhtemelen burada cilt yenileyici lazerler kullanıldığını, belki de altın iğne radyofrekans kullanıldığını düşünüyorum. Çünkü aslında yakın çekim fotoğraflarında eskiden yoğun akne skarları, akne izleri varken bugünkü fotoğraflarında pek o kadar da akne izi gözükmüyor. Dolayısıyla cilt yenileyici lazerler, belki fraksiyonel lazer, belki mikro iğneleme, altın iğne radyofrekans, kök hücre, kolajen aşı, biyostimülan gibi iz görüntüsünü azaltan yöntemlerin kullanıldığı aşikar. Bunlar cilt kalitesini arttırırken cildi de sıkılaştırıp yüzün ve deri altı bağ dokunun daha sağlıklı olmasını sağlayan, böylece de zamanla sarkmayı yavaşlatan, ince kırışıklıkları, yaşlanmayı azaltan, cildin daha pürüzsüz, daha parlak ve sağlıklı görünmesini sağlayan iyileştirici yöntemler. Ama bunun dışında birkaç değişim daha fark ettim. Mesela özellikle bazı fotoğraflarında kaşları özellikle dış bölgeden daha yüksek duruyor. Bu tabii kaş vaksıyla yukarı doğru taranmakla ilgili olabiliyor bazen. Ya da saçları makyaj sırasında yukarı çekiyor olabilirler ama bana kalırsa burada bir miktar şakak dolgusuyla birazcık botoks var. Çünkü kaş aksı yükselirken gözünün de yukarı doğru hafif çekikleştiğini fark edebiliyoruz. Alt yüze indiğimizde ise iki tane önemli değişim fark ettim. Birincisi özellikle yanaklarının yıldan yıla incelmesi. 18-20'li yaşlardaki fotoğraflarında daha geniş bir alt yüzü varken kilo vermemesine rağmen yıllar geçtikçe alt yüzü daralmış, biraz daha o Hollywood yanağı dediğimiz görüntüye sahip olmuş Scarlett'ta. Bunu sağlayabilecek birkaç yöntem var. Bişektomi yapılmış olabilir. Ya da bişektomi dışında maseter botoksuyla biraz inceltilmiş ve yanak yağ petlerini küçültmek için fokuslu ultrasonlar, bazı radyofrekans yöntemleri gibi yanağı küçültücü, ağız içinden uygulanan radyofrekanslar ve lipolitik enjeksiyonlar kullanılmış olabilir.
Yani alt yüzü daraltılmış. Bununla birlikte çene biraz uzatılmış ve çene hattı eklenmiş, arka çene köşesi yani jawline dolgusu yapılmış, bir miktar dudaklar büyümüş ve gummy smile gülüşü yani diş eti gülüşünü önlemek için muhtemelen burun köküne biraz botoks uygulanmış. Yani aslında yüzü çok başkalaştırmadan burun çene aksını, burun çene arasında dudağın görünürlüğünü ve gülerkenki olan diş eti gülüşünü engellemişler. Bu Scarlett'ın doğallığını bozmadan daha çekici yüz hatlarına sahip olmasını sağlamış, alt yüzünün incelmesi ise yüzün V şeklinin ortaya çıkmasını sağlamış. Böylece biraz daha keskin, biraz daha lift yüz hatlarına sahip olmuş ve yüzdeki cazibe algısı arttırılmış. Bence tabii ki bu yaptırdığı işler kadar doğal içerikli cilt bakım ürünleriyle, antioksidan cilt bakım ürünleriyle aynı zamanda cildin yüzeyini oksidatif stresten yani kirlilikten koruması ve güneş korumasına önem vermesi, yaz kış her coğrafyada, Alaska'da bile güneş kremi kullandığını söylemişti kendisi. Dolayısıyla ultraviyoleden korunmaya verdiği önem de bu yaptığı işlemlerin etkisinin daha uzun süreli olmasını sağlıyor ve cildinin yüzeyinin yaşlanmasını engelliyor. Dolayısıyla aslında hem işlemleri doğal bir şekilde hayatına konumlandırmış hem de cildinin ışıltısını aslında cilt bakım markasıyla bir gelire de dönüştürmüş gibi. Scarlett Johansson'ı siz beğeniyor musunuz merak ediyorum. Ben çok beğendim. İyi yaş alan ünlülerden bir tanesi bence.